Patron. Ten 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 ten. Ya sizin ne kaşarsınız amınıza koyayım ya.
WhatsApp'ı aç, WhatsApp'ı.
Ben internet yok. Ben sokakta internet yok.
Ya Allah belanı versin ya.
Tipe gel.
Nerede oğlum bu sokak? Sokağın ismine bak, sokağın ismine.
Vallahi bilmiyorum sokak. Ben Çilek Mahallesi. Tren biliyor tren.
Tren ne demek?
Tren tren.
Tren ne demek oğlum?
Tren.
Tring.
Bu bir tur tur tren.
Ya sizi bu ülkeye alan...
<laughs> Tren tren.
O ne la?
Kargocu. Kargocu yani. Getir var ya, getir getir.
Kargocu mu? E.
O iletişim kurmaya çalışıyor da Suriyeli. Tren tren. Tırr. Tren.
Gerçek bir şey mi o?
Evet evet.
O ne la? Adamı sola vurdum, sağa siktir oldu.
Pırıltı. Pırlıtı.
Mute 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 mute. Mute mute mute. All mute. All mute.
Ten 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 te te ten.
Oho. Ha.
Ya çalmasan oğlum.
Bir tane de biz vuralım amına koyayım ya.
Bamba long. Bamba long. Bamba bamba.
Mr. Loba Loba. Mr. Loba Loba. Hey girl. Nerede öldü la o?
Bitti galiba. Ten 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 ten.
Ne, beni hakim atacaksın?
Long yakındık.
Bence gelmezler. Gelirlerse de eko olurlar. Sikersin sen onları her türlü.
Sen tek yiyeceğim şimdi, sana söyleyeceğim.
Gitme amcık.
Hani oğlum ne oldu ama? <laughs>
Tecavüz.
Oo.
Ne oldu la? Oğlum daha ikinci turdan ağlamayın amına koyayım. Berabere bitireceğiz zaten ya.
O nasıl çizdi lan onu? Sen bizim morluyu engelledin mi?
Evet. Ne oldu? Ne oldu la?
Engelini kaldır bakayım.
Morlu'nun.
Hmm.
Kaldırdım konuşmuyor.
Y'ye bastığında bir şey görmüyor musun?
Ne görmem lazım burada? Şimdi tek tek okutturma bana bunları.
Adam göze attırdı lan.
Anlamıyorum birader. Ne anlatıyorsun amına koyayım ya. Ana amına koyayım Zafer'le. Şu önde koşan sensin sanıyorum diyorum. İbneye bak unuttu pezevenk diyorum. Ya Zafer sikerim belanı talağına. Sikeyim ya. Bir uzun bir alt tünel C4 alt tünel. Daha da B'ye gelmezlerse götlerine koyayım.
Tamam.
Uzun da bir flash patladı. A2 girdi herhalde. Arabada bizimki gir amına koyayım.
Vay amına.
Vay la. Vay la.
Harbi vay la. Ben bizim adamın arabada olduğunu zaten gördüm de bu adamın ortalarda olmadığından bekledim oradan. Hani belki bizim adama bir tepki verir de ben öyle çıkarım diye.
Ya ben de dedim ki hani gir kendini yemet amına koyayım ne olacak dedim. Orospu çocuğun durduğu yere bak, ondan sonra bizim malın yaptığı işe bak amına.
Ya biz niye 4 tane A'yız amına kodum yerine? Flash atıyorum. Attım.
Atma atma.
Attım lan. Çok geç.
Kaçtılar, hepsi geri kaçtı.
Gireceksin mi?
Gireceğim. 80 vurdum. 20 HP.
Ne yaptı?
Geliyor. Bu. If. O da o da. Biri short'ta.
Ananı sik.
Öbürü de short'ta. Nice man.
Hangisini alayım?
Man.
Bunu mu alayım, bunu mu alayım? Bunu mu alayım, bunu mu alayım?
Elindeki kalsın.
Amına koyayım. Amına koyayım Zafer. A2 atacaksın, cezalısın. Ben de çıkmayayım, yürüyeyim gideyim amına.
Bu sefer sıkarım.
Az önce sıkmadın ya ibne. Hepsi B'de mi la bunların? Arkalayacağım amına koyayım. Girdiler mi ya? Yo.
Yerler mi daha? Haritada yer kalmadı. O smoke'un içindesin işte.
Busmegen. Suka. Orada ne yapıyorsun? Amına koydum. Bir canı var la.
Basmıyor basmıyor.
A2 gelecek galiba.
Oh fuck. Short, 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 close.
Aha, o ibne.
Blue flash again. Okay. Flash, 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 flash. Blue flash long.
Sağ tarafa doğru hafif.
Flash, flash, flash.
Atacağım mı la yine?
Atayım lan.
Atacaksın tabi. Hırrım.
<laughs> İltifat ediyorsun.
Gene sağdan çık amına koyayım. Bunların alayı tünelde birader.
Sen neredesin?
TB'zdeyim.
<laughs> Ne bakıyorsun orada?
Götten tarayacağım hepsini. Gördün mü beni? Beni görmemiş ol lütfen. Please. Herhalde görmedi. Görmüş amını siktiğim. 91 vurdum.
Ya nasıl kör olmuyorsun amına koyayım ya? One close or door. Maybe left. Ya vur artık onu da be. Zahmet olacak ama.
Ne oldu la? Aldınız mı? Ha?
Yok.
Harbi mi diyorsun?
Evet, sen neredesin oğlum? Ne yapıyorsun?
İçecek aldım geldim.
Gel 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 gel. Tamam, beni görmediler. Oradan bir ses yapıp geri kaçsana. Yani sayda girdiklerinde. Geri kaçalım.
Üçü de orada mıydı?
Bilmiyorum. Ben iki gördüm. Duydum.
Geçen oldu mu?
Duymadım.
Bence bu imleler geri dönecek.
Yellow, copy copy.
Yellow go B. Ne geliyor? Short mu? Kaç kişi var?
Bir dakika dur. Bir kişiyi gördüm sadece. Duymuyorum ki yani tam. Gelebilir yani şu an. Geçti galiba bir.
Ya oho. Oh. Right, right, ramp. Çocuk eli aldı ya, başka hiçbir şey demiyorum ya.
Helal lan sarı. Kazanacağız mı ne la bu sefer?
Açtın şu ağzını.
Bir mucize gerçekleşiyor. Demek ki rütbemiz garanti amına koyayım.
Alamayız.
Yani çok da sikimdeydi de o da ayrı mesele.
Ben düşmeye çalışıyorum, sen almaya çalışıyorsun anlamadım ki.
Yo.
Ha dondum ama. Niye dondum?
Olay sikimde değil. Oh, teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Amıma koyun. Bana gösterdiğiniz performansı aferin. Böyle rakiplere de gösterin. Bir manası olsun amına koyayım. Sarıya bak lan. Sarı coştu oğlum. Adam hayatının maçını çıkarıyor amına koyayım. Vallahi helal olsun.
Eve bak.
Ulan helal olsun. Bu kadar şeye adam üçüncü anasını satayım. O da bir enteresan yani.
Üçüncü mü? Kim üçüncü?
Sarı.
Birinci ya oğlum sen.
Nasıl birinci oğlum? Mavi birinci amına koyayım ya.
Salak mısın oğlum ya? Skorlara bak bakayım. Sen de neye göre sıralama?
Ne bileyim. Harbi neye göre?
Bu silah nereye gitti acaba?
Ya mavi ananın amına koyayım iki eldir ya. Yeter ya. Yeter ananı sikeyim yeter ya.
What?
Uç işte amca, uç. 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 Yani sarıdan maviden yediğim mermi yetmiyor, bir de zafer piçi vuruyor beni.
Sen ne zaman vurdun?
Amına koyayım, kendi adamlarımı ölmekten rakiple savaşamıyorum ki amına siktiğimin oyununda.
Ha. 2 hit 11.
Nasılını sikeyim ya.
<laughs> Güzel vurmuş.
Vallahi billahi kendi adamlarımdan yemekten oyun oynayamıyorum ya.
Al şunu. Bana at.
Siktir git, almıyorum hiçbir şey amına koyayım ya.
Ha, adama gitti anam. Adam her round şuradan tek yiyor ya. Aynı senaryo. Close, close, close,
Close, close, close, 5 HP.
Ya
Yeah, what are you
Nasıl koydum?
what are you doing?
doing?
Purple.
Purple, blue.
Nasıl koydum? Ama nasıl koydum? Bırak purple murple'ı, ben nasıl koydum onu söyle amcık.
Görmedim oğlum. Öldüydüm.
Molotof al, ana anamına sok bunu da. O nereden geldi? Flash'ı gördün mü?
Oldu. Nice taktik.
Nice tactic.
Bir adım daha gelse soktum ama.
You can go away maybe.
You can go away maybe.
Bak bu silah güzelmiş. Push F bitch. Bak ibnenin çıkışı gördün mü? Bana da böyle kahpe gibi çıktı amına koyayım ya. Bir adım daha atsa ağzında ya. Geçmiş olsun, gitti el. Amına koyayım ya.
Şu maçı kazanmayı gerçekten hak etmiş.
Ya iki round alırız herhalde. Çek amına koyayım ya.
Bak şimdi longa aynı teki bir daha atarsam
Ne?
adama yazacağım sonra.
Ne yazacaksın? Mal mısın diye mi yazacaksın?
Dejavu yazacağım. Amına koyayım, aklım gitti.
Mitraş.
Of, 3 tek.
Ya sikeceğim, mitraş diyoruz ya.
4 tek. Adam tık yaptılar. Tık yani. Bebase'de.
Siz uzunda mı öldünüz lan?
Hmm. Oğlum nasıl vurdular lan buramı? Çatır çutur.
Ne avans mı vermişler?
No. Let's go mid to be.
Again mitraş. Maybe lower. Ya siktir git o ne amını yolunu sikti mi piçi? Nikini sikeyim amına kodum pırıltısı. İzliyorsan bir daha sikeyim.
Bizim sarıyla mor gene aynı bekliyorlar mı onlar?
He ya bunlar da bizim gibi ikisi girmiş. Siktiğim moru git de kur B'ye var para gelsin amına koyayım. Kimse yok B'de. No one B. Alt tünelde bir tane amcık. 9 mermi.
Diyorum.
Amına koyayım ya.
Gerçekten bu kadar olur ya. Bir şey deneyelim, bir şey deneyelim, bir şey yapalım diyoruz. Geliyor herif bombayı götümüze sokuyor. İki lobum arasında sekti amına koyayım, sekti.
Seker seker. Orta girip duruyor abi ya. Bu ibne gene girecek ortaya. Ya bu P90'la secure oynanmaz amına koyayım. Orta kapının solunda. Değişmedi herhalde yerini. Tam eğimi koymuş. Tam üstüne bekliyor. Ya da sağındaydı galiba. Emin değilim.
Ya ananın.
Güdümlü orospu çocuğun NG'leri güdümlü. Direkt taşaklara montajlı amına koyayım.
İki round aynı şey yaptı arka arkaya ya.
Amına kodumun ya.
Hı hı. I'm waiting for you now.
Ya ananın amını sikeceğim ama ya. Kanser etti amına koyayım. Her round orta basıyor rahat rahat. Şu herife bir dur diyen yok amına kodumun oyununda ya. Pırıltısına koyayım. Bu sikikler de B düşürür girmez amına koyduklarım.
Bunları bekleyeceğim bu sefer ya, gebersinler.
Ya mal mal adamın suratına bakacağına bari bir yere eğim koy amına koyayım sen de ya. Mal ya. Amına koydum malı ya. Ya bunun için mi bekledin 40 saat? Amına koyduğumun çoğulu. Alır mı la?
Alır.
Babayı mı?
Yok lan, öyle alır.
Ne? Anayı mı?
Ya sen ne dedin? Az önce.
<laughs> Anayı mı alır dedim, babayı mı alır dedim.
Bu maç 8-2 iken ne dedin sen? 7-2 iken.
Bilmem ne demiş olabilirim canım.
Avans mı verdiler falan dedim. Tam ağzını açtım dedim sana. İki round da alırız herhalde dedim.
Bu şomaz değil oğlum. Buna öngörü derler. Bunca yıl edindiğin tecrübeye dair içinde oluşan öngörü. Bir tane orospunun evladı orta basıp duruyor. Oyunun başından beri, CT'ye geçtiklerinden beri daha bir Allah'ın kulu da demedi ki la şu amına koyduğumunu bir durdurayım.
Girin o amına koyduğumun uzunundan girin da.
Girdim ben.
Ya ne güzel girdiniz. Biri site'da biri ninja tarafı. Öldü öldü öldü. C4 B'de amına koyayım. 17 canı var Zafer. Yellow go B. Abi mor sizi takip ediyor amına koyayım. City'de. Cenabet misin ya?
Oh.
Şike var. Bu maçta şike var. Ben anlamam. Baya baya şike yani.
Ya o kadar sinirlendim ki şu çocuklara. Hiç üzülmedim o adam vuramadı ama. Yatmaya gidiyorum.
Bakalım rütbeler neymiş.
Gergin gergin.
Amına koyayım, karşıdaki ikisinin rütbesi yok. Salak sulak rütbeler. Sokayım böyle aşkın ızdırabına. Hadi iyi geceler.